İzleyicileri, ben Onur Tokgöz. iki Aralık Bursa Yarış Programı ile birlikteyiz. dokuz koşuluk program dahilinde iki altılı ganyanın olacağı bu programda sizlerin de hoşgörüsüne sığınarak ilk altılı ganyanı pas geçip hedef yaptığım ikinci altılı ganyan nezdinde yorumlarım olacak. İkinci altılı ganyana on dört otuzda yapılacak olan bin dört yüz metre kum pist mücadelesiyle başlıyoruz. Koşuya baktığımda burada sizde ilk sıradan Çikok Hasan Bey ile başlamak istiyorum. Yarın muhtemelen A G F'nin geri planında çıkacak olan bu atın son koşulusundaki dokuzunculuk yarış şansının yanında olmadığı bir mücadeleydi. Kapanmalar yaşadı. Ondan önceki beşinci ve altıncılığında da bu grupla kıyas götürülmeyecek kısa vadede atlarının yanında mücadele vermişti. Eğer bugün önde Troll Hop ve Big Hill ve aşağıdaki hafif kilolu atların da biraz öne basması halinde oluşacak lehine tempoyu değerlendirip kendisini kazanır da görebiliriz. İlk sıradan Çikok Hasan Bey ile başlamak istiyorum. Rakip hanesinde eğer bugün Big Hill koşmasaydı bir numaralı Troll Hop hakkında çok daha büyük harflerle konuşabilirdim. Troll Hop muhtemelen Big Hill çıkmadığı takdirde ön alacaktır kulvar avantajıyla. Eğer Big Hill'in geldiği takdirde de ona verip viraja kadar müsaade edip bir yerden sonra atlayıp geriden gelenlere şans tanımak istemeyecektir. Rakip hanesinde bir numaralı Troll Hop diyorum. Eğer bugün temponun çok yukarıya çıkması halinde de her ne kadar dişi bir at olsa da sonlardaki öldürücü etkili sprintiyle koşuyu kazanabilecek olan Lightning Enerji, iki numaralı Lightning Enerji. Eğer Troll Hop'tan avans alabilirse kilo avantajıyla bir solukta buraya çıktığı gibi bitirmeyi deneyecek olan dört numaralı Big Hill deyip ilk dört atla geçmek istiyorum. Çizgi deyip devam edeceğim. İki at daha önereceğim. Bunlar kimler? Eğer koşu ortalama bir tempoda devam ederse düzlük yarışı yapıp koşuyu çalmayı deneyecek olan altı numaralı Bolt Racer ve son sıradan her ne kadar tutmasam da jokey itibariyle pencere olarak bırakmak istemeyeceğim beş numaralı Immortal Pacific'i de yazıp buraya geçmekten yanayım. Günün birinci ayağındaki sıralamam üç, bir, iki, dört, çizgi altı ve beş şeklinde olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bin üç yüz metre kum pistte yapılacak olan bu koşuda burada orijinleri incelediğimizde dört numaralı Invisible Kaan rakiplerinden birkaç adım önde tutuyor. Çünkü anne atına baktığımızda Nemforo Fox, Fox gibi bir at bulunmakta. Kendisi dört buçuk milyon barajını yakalamış bir at. Galoplarını incelediğimizde de her ne kadar çok iyi dereceler olmasa da yeteri kadar binlik işleri bulunmakta. Bu grup için yeterli görmekteyim. Rakiphanesinde de bugünkü jokeyi Onur Atmaca tarafından hazırlanan yeterli sayıda binlik galobu, hatta bini ikilik bıraktığı galobu da bulunan iki numaralı Cool Times diyeceğim. Cool Times'ın anne kardeşlerine çok bir şey göremezsek de annesinin anne kardeşlerine baktığımızda Like the Stars gibi bir sürat atını görmekteyiz. Belki burayı ön taraf, ön tarafı sürklese ederek ya da yakından giderek kendisini kazanır da görebiliriz. Rakiphanesine de çok uzatmadan bir numaralı Bolt Surgeon ve Nevzat Avcı idaresine katılacak olan üç numaralı Hanover'i yazıp geçmekten yanayım. Günün ikinci ayağındaki sıralamam dört, iki, bir ve üç şeklinde olacak.
Günün ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde bin dört yüz metre kum pistte yapılacak olan bu koşuya geldiğimizde ilk başlangıçta koşu ne kadar zor, birbirine yakın atların mücadelesi gibi gözükse de arada bulunan yedi numaralı Haznedar buradaki rakiplerinden oldukça farklı durmakta. Daha öncesinde verdiği grup mücadelelere baktığımızda her ne kadar kum mücadelesinde kazanmış bir koşusu bulunmaması da, hatta kum pist tecrübesi olmasa da anne atına baktığımızda Mudanya'nın koşu hayatı bulunmamakta. Mudanya'nın anneden kardeşlerine baktığımızda da Saad'ın Zaferi ve Saad'ın Gücü gibi çok kalite şampiyon atlar bulunmakta. Kendisini yakından tanıyan Ali Yıldız idaresinde nispeten bu grubu rahatlıkla geride bırakmasını bekliyorum ve sizlere rakipsiz bank olarak yedi numaralı Haznedar'ı öneriyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde bin dört yüz metre kum pistte yapılacak olan bu koşuda her ne kadar son koşusu beni hayal kırıklığına uğratsa da bugün rakipleri tarafından önde biraz soluklandırdığı takdirde rahatlıkla galibiyeti hanesine yazdırabilecek olan dört numaralı Must ilk sıradan öneriyorum. Rakip hanesine de son koşusuna oranla oldukça kilo düşen ve bugün bugünkü rakibi yedi numaralı Prince Efe'nin adeta altı kilo aşağısına koşacak. Son koşularında Dilo altmış bir buçuk koşarken Prince Efe elli dört kilo koşmuştu. Bugün yaklaşık aralarında on iki kilonun üzerinde bir kilo transferi olmuş. Hafif kilosuyla önde eğer biraz sürat oluşursa sonlarda etkili ataklarıyla Dilo kazanabilir. Üçüncü sıradan bugün kilosu itibariyle A G F alanında geri planda çıkacak olan bir numaralı Island Breeze son koşularında çok sert rakiplerle mücadele verdi. Kilo kaldıran bir safkan, eğer Dilo'yu görmezsek bugünkü rakipleriyle aşağı yukarı aynı kiloda olacaktır kendisi. Kendisine üçüncü sıradan şans tanıyorum ve kalitesiyle dışarıda bırakamayacağım. üç numaralı Cafer Bey'de yazıp buraya geçmekten yanayım. Günün yedinci koşusundaki sıralamam dört, sekiz, bir ve üç şeklinde olacak. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında bin üç yüz metre kum pistte yapılacak olan bu koşuda Simir Batu ile başlamak istiyorum. Annesine baktığımızda Akyıldızlı Esra'yı görmekteyiz. Bugünkü aprantisi Fehmi Him idaresinde hazırlanan bu at kendisini şanslı buluyor ve ilk sıradan öneriyorum. Rakiphanesinde de bugünkü jokey tarafından hazırlanan iki numaralı Atomic Force kendisinin yeteri kadar galobu bulunmakta. Buraya gücü yetecektir ve son sıradan da Onur Gökçe'nin nefes vermeden üzerine titrediği bir numaralı Andy Difference'ı yazıp geçmekten yanayım. Günün sekizinci koşusundaki sıralamam altı, iki ve bir şeklinde olacak. Günün son koşusuna geldiğimizde bin üç yüz metre kum pistte yapılacak olan bu koşuda bir alternatif banko önerim olacak. Koşu şansının yanında olmadığı son iki koşusunda buraya katılacak olan, bugün işi şansa bırakmayıp Nevzat Avcı deklarasını alan on numaralı Kar Yağdıran bugünkü uygun rakiplerin yanında oldukça şanslı olacaktır. Sondan bir önceki grup çim pist mücadelesine baktığımızda kendisi grubun oldukça gerisinde başlamasına rağmen viraja doğru doldururken Yakınlaştığı andan itibaren önündeki atın ayaklarına takıldı ve bir anda kendisini geri planda izledik. Son koşusuna baktığımızda da viraja dönüldüğünde o gün o koşusu çim pistte start alacaktı ama hava koşullarından dolayı koşu kum pistte alındı. Viraj dönüldükten sonra kar yağdıran kulvar aramaya çalıştı. Yalnız bu kulvar, aradığı kulvarı bulma mücadelesi yaklaşık iki yüz metre kadar sürdü. At kulvarı bulduğunda, dışa atabildiğinde kendisi bir anda doldurmaya başladı ama doldurduğu yerde koşu bitmiş ve kendisi altıncılıkla ayrılmıştı. Bugün kendisini ilk sıradan öneriyorum. Rakiphanesinde de İzmir'de nispeten uygun, bu gruba oranla daha sert rakiplerin yanında galibiyetle buraya gelecek olan iki numaralı Baka Baba ve son sıradan da bugün ön grubu yakından takip edip tecrübeli jokey Mustafa Çiçek idaresinde dışarıda bırakamayacağım beş numaralı Fakiroğlu'nu yazıp geçmekten yanayım. Günün son koşusundaki sıralamam on numaralı Kar Yağdıran alternatif tekim, rakiphanesinde iki numaralı Baka Baba ve son sıradan da beş numaralı Fakiroğlu diyeceğim. Yarınki yapılacak olan Bursa yarış programında sizlere başarılar diliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için ve ilginiz için çok teşekkürler.